Sayın Hocam, Kur'an'dan yaptığınız tespitlerinizi önemseyen ilahiyatçı bir öğretmenim. Şefaat konusunda Taha 108-110. ayetlere verdiğiniz meal şöyle. Bunu bir bulalım. Taha 108-110. 20. sure 108-110. ayet. Evet, 320. sayfa. يَوْمَئِذٍ لَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ اِلَّا مَنْ اَذِنَ لَهُ الرَّحْمَنُ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا. O gün Rahman'ın izin verdiği kişilerin onun razı olduğu kişilere yaptığı şefaatten başkasının faydası olmaz. Onların önlerinde ve arkalarında olanı bilir ama onlar onun bilgisini kavrayamazlar. Soru 1. Bu ayeti böyle meallendirmenizin sebebi nedir? Tabi bu ayetle ilgili çok değişik meal verme şekilleri var. Biz bunlardan bu şekli tercih etmişiz. Önce soruları bir görelim. Bu ayet size göre neyin delilidir? Şefaat konusunda düşüncelerinizin merkezine hadisler mi yoksa Kur'an ayetlerini mi koyuyorsunuz? Niçin? Ayette hiçbir şefaatin olmadığı bir gün gelmeden önce infak edin deniliyor. Bu hangi gündür? Öldükten sonra infak, ibadet veya dua var mıdır? Allah ilminizi ve ilmimizi artırsın. Selamlar. Amin. Şimdi bu insanların anladığı manada şefaat olmayacak. Yani kurtarıcılık anlamında bir şefaat söz konusu değil. Ama şimdi burada ne diyor? يَوْمَئِذٍ لَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ. O gün şefaat fayda vermez. İlla men, sadece o kimseye fayda verir ki ezine lehu, onun için izin vermiştir Er-Rahmanu Rahman. Ve radiye lehu kavle, ve onun için söz söylenmesine razı olmuştur. Verilen mananın birisi bu. Yani o gün Allah'ın, yani o gün şefaatin hiç kimseye faydası olmayacak. Cenab-ı Hak şunun için söz söylersiniz, şunun için konuşma yapılabilir diyeceği kimseye şefaat edilir diye anlaşılıyor. Yani şefaat fayda vermez, sadece şuna verir.
Ha, bugün insanların şefaat için düşündükleri nedir? İşte peygamber gelecek bizi kurtaracak ya da falanca gelecek bizi kurtaracak. Kimden kurtaracak? Allah'tan tabii. Yani Allah bir şekilde ikna edecek. Ya Rabbi sen beni kıramazsın diyecek en azından. Yani Allah onu kıramayacak ve bağışlayacak. Böyle bir şey yok. Cenab-ı Hak şu kişi için dediği zaman ki o zaten Allah'ın bağışladığı kişidir. O zaman birisi orada konuşuyor. Şimdi buna verilen manaların birisi bu. Yani o gün şefaat fayda vermez. Allah'ın kendisi için izin ver, kendisi için söz söylemeye razı olduğu kişi. İkinci anlam da şu. Yevmeyzin la tenfa'u şefaatu, yani bu şefaatü şafii oluyor burada. Yani şefaat eden bir kişinin şefaati fayda vermez. Yok. Yevmeyzin la tenfa'u şefaatu, yanlış okudum. İlla şefaatu men ezine lehur rahman. Allah'ın kendisi için izin verdiği kişinin ancak şefaati fayda verir şeklinde de öyle anlayanlar da olmuştur. Bir üçüncü şekilde bizim verdiğimiz mana, bu arkadaşımız ilahiyatçı olduğu için ondan dolayı bunları şey yapıyorum. Yevmeyzin la tenfa'u şefaatu, şefaat fayda vermez. İlla men ezine lehur rahman, ancak Rahman'ın kendisi lehine izin verdiği kişiye faydası olur. Ve burada ve şefaatü men radiye lehu kavle. Buraya da şefaatü men diye bir kelime eklemiş oluyoruz. Kendisi için söz söylemeye müsaade ettiği kişinin şefaati. Bunlar şeylerde, tefsirlere bakarsa bu arkadaşımız onların hepsini bulur. Bize göre diğer ayetlere de baktığımız zaman en uygun olanı bu. Yani Allah kimin için şefaat etmeye müsaade etmişse o kişi sadece ona şefaat edecek. Ya Rabbi şuna da şefaat edeyim diyemeyecektir. Bu şuna benziyor. İşte bir diploma töreninde birinciye falanca kişi diplomasını versin demeye benziyor. Bu hem o şefaat eden kişiye verilen bir onurdur, hem de kendisine şefaat edilen kişiye verilen bir onurdur. Bak, bunun dışında herhangi bir ilave katkısı yoktur. Dolayısıyla zaten bu şeyi değiştirmez. Yani beklenen şefaatin asla olmayacağı anlamını değiştirmez. Evet. Yani bu arkadaşımıza bir de şu cevabı da vermiş oluyoruz. Burada dayandığımız şey sadece Kuran ayetleridir.
Ki hadis-i şerifler de zaten bunlara ters düşmüyor. Yani sahih olan hadislerde ters düşmüyor. Bu konu Doğru Bildiğimiz Yanlışlar kitabında geniş geniş anlatılıyor.